Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Çıkarabilirsin. Çıkarabilirsin. Evet, arabada 3 kişiyiz. Sifa dün anneannesinde kalmıştı. O bugün hala anneannesinde. Demin aradık, herhalde telefonun aküsü bitmiş annemin. O yüzden ulaşamadık. Aslında onları da alacaktık ama şimdi biraz uzun sürer diye düşündük. Oraya gidelim, onları bekleyelim falan. Sonra nereye gidiyoruz Mehmet Ali?
Alışverişe.
Ne almaya gidiyoruz? Bu konuyu sen anlatmak ister misin?
Tren almaya Yusuf Selim'e.
Arkadaşlar, biz geçen sefer Ikea'ya gittiğimizde ne olmuştu Yusuf Selim?
Tren ay gideceğiz.
Evet, biz geçen sefer gittiğimizde tren görmüştük. Ama anne yanlış hatırlamış. Anne Kela'da var zannediyordu ama maalesef Kela'da yokmuş. Unutur sanmıştım. Maalesef unutmamış Yusuf Selim. <laughs> Sizlere çaktırmadan söyleyeyim. Yani arkadaşlar, kaç günlerdir işte o Ikea'da olan bir tren yolu var. Onu isteyip duruyor. Aslında eBay'den baktık. Ama eBay'deki olanlar arkadaşlar bizim yakın çevremizde de çok ama çok teferruatlı. Yani inanılmaz çok parçası var. Şimdi bizde Robi var biliyorsunuz. O yüzden de öyle şeyler bir kere kurulduğu zaman büyük olan şeyler hemen bir daha kaldıramıyorsunuz. Yani ben de öyle evi tamamen bir kere silip süpürmeden günlük öyle duramam yani. Onu nereye koyacağız? Çocukların odalarında onu koymak için bir masa yok. Orta sehpamız olsaydı onun üstüne kuralım desek. Orta sehpa da yok zaten, oturma odası küçük yani. O yüzden dedik bize en standardından, en küçüğünden şu tek bir tane amacını yerine getirecek bir tren yolu yeterli. O yüzden şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Hem dedik onu o tren yolunu alalım. Dün gidecektim aslında, biliyorsunuz iptal oldu. Dün gitseydim belki alır gelirdim. <laughs> Ama yani dün de gitmedim. Artık bugün gideceğiz. Hifa'ya da bir tane küçük vazo bulacağım çiçekleri için. Benim vazolarımın ağızları hep çok büyük ve çiçekler içinde böyle bir lost duruyor. Kaybolmuş gibi duruyor. O yüzden yani şöyle küçük, az uzunca. Ikea'nın standart böyle şeyleri oluyor ya. Ay Mehmet Ali ya
Ay gördüm.
Niye?
senin bana garazın mı var?
Ay gittim anne.
Ay mı gördün?
Evet bak burada.
Aa. Aa, evet, şimdi sen gösterince ben de gördüm. Aa, ne kadar dikkatlisin.
Kaloriferi açıyoruz. Üşüme diye garazın mı var?
Evet.
<laughs> Ama arkadaşlar Mehmet Ali söylemeden bu kaloriferi açıyor. Biz Türkiye'de Samsun'dan Antalya'ya giderken Yanlışlıkla eli değmiş, kalorifer <laughs> açılmış. Yani bildiğiniz buhran geçiriyordum. Ben de fark edemedim. Diyorum ki dışarı o kadar sıcak ki koltuklarda yarı deri ya, diyorum herhalde ondan yakıyor böyle. Bildiğiniz şey atlattım yani. Şimdi de diyorum bu sıcak nereden geliyor?
Bence
Meğerse kaloriferi açmış Mehmet Ali.
yakıyor vallahi da.
Teşekkür ederim ama çok yakıyor. Bir yeterli diye düşünüyorum.
Anne ay.
Bugün bir şeyin tatili mi var? Alles Holländer, schau mal.
O weiß ich gar nicht.
Anne. Ay kayboldu.
Efendim, Fasching olabilir. Ne annem?
Ay kayboldu.
Otoban dolu.
Ha, ay kayboldu.
Evet.
Annem sanırım bulutlar geçmiş önüne.
Uyut kesti.
Bak dışarıda o kadar bulut var ki yukarıda, görüyor musun?
Evet.
O yüzden bu arada gözümü de yaktı yani. Bugün hava 3 derece. Dün 1 dereceydi ve bütün gün kar yağdı. Bugün sanki dün o kar hiç yağmamış gibi. Dün dayım diyordu Cemre düşecekmiş pazar günü, çarşamba günü.
Ne? Cemre mi?
Ya Cem, neyse sen onu Google'den oku.
Was ist das?
Das ist so ein Dings, toprağa diyor, havaya düşüyormuş bu Cemre.
Ne? Toprak havaya mı düşüyor?
Hayır. Bak bu Cemre bir kere şey havaya düşüyor.
Sen Anne sen.
Ondan sonra havalar böyle biraz iyi oluyor. Ondan sonra işte Nisan yağmurları falan. Sonra bir kere de şeye düşüyormuş, toprağa düşüyormuş Cemre.
Anne sen.
O zaman da yaz geliyormuş. <laughs>
Evet. Anne sen.
Ama Cemre ne diyor sorma, ben de bilmiyorum.
Sen nerede?
Havaya düşüyor. Toprağa düşüyor.
Ondan sonra şvups yaz geliyor.
Havaya nasıl düşebilir?
Ya öyle düşünmeyeceksin. Öyle mantıklı bir şey değil. Bu böyle bir nesne değil galiba düşen. Ya babaannem sürekli derdi işte Cemre düşecek, takvimde yazıyor Cemre düşecek diye.
Ach, das ist so ein Wetterphänomen.
Gene, ya Phänomen ya.
Wir sind aktuell in der El Nino oder so, wie das sich nennt.
Ya. Ha.
Dürrezeiten, bir şey.
Heh, Almanca'da da var yani bu Cemre.
Nein.
Ben sana dedim Müller'e gidelim diye.
Standspur.
Nein, nein, nein. Ben sana dedim biz Müller'e gidecektik. Bence Ausfahrt'tan çık.
Alles Holländer.
E vardır belki oranın Fasching'i başlamıştır.
Oh Mann, hey. Schau mal, alles. Die fahren Ski.
Yabancı da plaka.
Das sind ja Holländer.
Şey ya, Almanya'nın şeyleri de var, yabancısı da.
Ja, Deutsch. Ya Almanya'nın yabancısı. <laughs> Başkalarına yabancı diyor.
Also wir sind schon gedeutscht, ganz ehrlich.
Wir sind eingedeutscht.
Ja.
Wir sind Deutsche.
Also das hört sich cringe an, wenn du das sagst. <laughs> Mit deinem Sakal und typisch deutsch. Typisch türkisch. Neyse yani. Holzeisenbahn almaya gidiyoruz. Sizi de unuttuk burada. Yani inşallah Stau'dan geçebilirsek gideceğiz. Wir sind gute Dinge. Krem var mı arabada ya?
Öbür ceketimde vardı.
Yok, benim var. Çok çekim yapabilecek gibi durmuyorum arkadaşlar. Çünkü inanılmaz dolu. Ama yine de böyle bir iki görürsem yeni bir şeyler sizlere çekerim.
Oluşan?
Bundan bizde var. Oğlum geldin mi sonunda anneciğim? Mehmet Ali. O da teferruatlı. Sen niye çocuğu yanlış yönlendiriyorsun? Bak şu 8 yeterdi. O da şu galiba. Ya çok büyük olmasındaydı. Ben öyle istemiyordum duydu.
Aa,
Evet, sen karar verebiliyor musun?
anne bak.
O ne?
Bak.
Bizimkinin aynısı değil mi? Evet.
Baba bak.
Bunu da alabiliriz.
O da ona dahil mi?
Das kann, wenn du das erweiterst.
Sen şimdi aldın eline onu.
Evet aldım.
Baba.
Sen demedin mi bunu alacaktık?
Ah ah ah. Şu da yeterdi diese acht.
Şu.
Genau das.
Şöyle yeter mi oğlum sana?
Evet.
Aslanım bak ama sadece o 8.
Okay.
Görüyor musun? Ona karar verdin, treni de var mı?
Onu.
Var.
Güzel mi treni? Çevir bakayım be. Şu Yusuf Selim'i biliyorsun, ona da takılır 2 güne.
Beyaz. Bak beyaz treni var.
Aa, evet.
Tamam mı?
Evet.
Tamam oğlum. Hadi bakayım.
Aman aman.
Evet ondan var ama evde. Gel.
Aynısı oğlum bizdekinin o.
Evet.
Tamam, o aynısı.
Bu bebek için, bu benim için.
Evet. Evet canım, onlar bebekler için. Gel. Babayı takip edelim gel. Şuradan.
Baba nerede anne?
Ön tarafta baban.
Ha.
Bak bizden ayrıldı. Oo, babası kaybolacağız. Nein, weiter. Sen devam et, ben sana stop diyeceğim.
Mehmet Ali çok güzel. Tam bir her kızın hayali masası. <laughs> Arkadaşlar Ikea'nın girdap köşesine gelmiş bulunuyoruz. Buraya girdiniz mi buradan çıkamıyorsunuz. Mumlar. Ama bize mum değil de vazo lazım. Vazolar neredeydi acaba?
Çiçeklerin arka tarafında olabilir.
Çiçeklerin arka tarafında yok ama öyle. Benim bildiğim yok. Şuradan ilerisi çiçekler.
Tamam gel şöyle düz gidelim.
Aynen işte oradan geçeceğiz. Yani gerçekten çok kalabalık bugün.
Was ist denn das hier?
İnanılmaz kalabalık. Mum. Efendim oğlum.
Aa, arkada.
Evet, tam istediğimiz yere düştük arkadaşlar şu anda. Tam istediğim şeyler. Şu çok güzel. Yani şu büyüklükte başka bir renk bir şey olursa o süper. Yüksek. Bak şimdi kesin. <laughs> İyi. Yani bakın bir de şunlar var. Bunlar da çok güzel. Ama bunlar çok kısa. Bu olmaz bize. Bize daha uzun bir şey lazım. Aslında şunlara bayılıyorum. <gasps> Şu da çok güzel arkadaşlar. Bunun içine koyacaksınız hem daha dolu durur. Bu da çok güzelmiş. Şöyle efendim. Efendim.
Hmm.
Efendim.
Şu turuncu.
Hayır ya, renkli bir şey olmasın. Ondan çabuk sıkılırız.
Ya şu arkaya bakalım bir.
Cam olabilir, beyaz olabilir. Bak aslında tam ihtiyacımız olan şu Mehmet Ali. Bir bak bana. Bu. Yani bu büyüklükte bir şey lazım. Bize uzun lazım. Ama bu da set halinde satılıyor. O yüzden bu da bizim istediğimiz değil. Ama şu çok güzel arkadaşlar. Sanırım bunu bir arabaya koyayım. Başka bir şey bulamazsam bunu alırız diye düşünüyorum. Yani ya da bakın şunlar da çok güzeller. Şunların da duruşuna bayılıyorum ama bu da bizim istediğimiz değil. Bakın burada da var. Ya dediğim gibi bunlar çok teferruatlı, onlar olmaz. Gireceksin mi? Bence girme de şuradan gidelim.
Bunlar çok kısa. Bu Lego blumeleri bunun için olmaz.
Schau mal, hier auch Ananas. Bak ananas.
Ha, evet ananas bak burada da var.
Ananas çiçeği bakacak mı? Bak burada ananas.
O ne anlasın ananas çiçeğinden? Hadi bakalım.
Einmal mit Kaffee und einmal weiße Schokolade mit Mai hier.
Mit <laughs>
Okay,
28. Mai. Nein, das stimmt nicht. Ich war ja erst vorletzt. Wann war ich da? Vor einem Monat fast. O kadar bile olmadı herhalde Mehmet Ali ben en son geleli.
Nichts mit der Karte.
Arkadaşlar 15 dakikadır burada sıra bekliyoruz. Bakalım daha ne kadar sürecek. İnanılmaz dolu sıralar. Yani neler aldığımı biraz sonra arabaya koyarken göstereyim sizlere. Hifa'ya da çok güzel bir vazo aldık. Hem de indirimdeymiş. Tipi falan o kadar güzel ki ağzı da aynı benim istediğim gibi çok açık değil. O yüzden. Ne anne?
Nerede?
He, biz de orada ödeyeceğiz.
Nerede? Ne diyeyim ben?
Ekspres kasaya geldik arkadaşlar. Yusuf Selim gel koyalım anneciğim bunları. Al bana yardım et. Tut. Koy bunu oraya, baba alsın. Ha, babanın çikolatalarını al. Arkadaşlar Ikea'dan çıktık. Şimdi gidiyoruz. Bir insanı hani üç yerde tanırmışsın ya. Bir neydi Mehmet Ali? İzine giderken, iki yolculukta, üç yemek yerken <laughs> miydi?
Ben onu bilmiyorum.
Öyle bir şey olması lazım.
Öyle mi?
Bir insanı anca bu üç yerde tanırmışsınız arkadaşlar. Bence bir de alışveriş <laughs> merkezinde eklenmeli bence buna. Yeni çağın yeni dertleri. Demin tam şeyden yürüyen merdivenden iniyoruz. Bir karı kocaydı herhalde. Çünkü çocukları da vardı. O kadar sesli tartışıyorlar ki <laughs> Mehmet Ali'ye diyorum. Tam boşanmalık bir yer. Ama kadın zaten yürüyen merdivenden inerken çocuk kendini arabadan atmaya çalışıyor. Kadın adamı bekliyor herhalde muhtemelen. Çocuğa baş gelemedi. Kendini atacak küçücük bebek daha. Yani. Çocuk bir küçük cinnet anında. <laughs> Bir de böyle sendromlu çocuklar oluyor ya. Böyle 2 yaş sendromu, 1,5 yaş sendromu. Biz bir kere hiç unutmuyorum onu. Hifa ile beraber şeye gitmiştik. Hastaneye gitmiştik. Neuperlach babaannemin oraya gitmiştik. Babaannemin yanından çıktık ve tam gideceğiz. Hifa da orada bir şey istedi. Ben de hayır olmaz dedim.
İkinciye sorsa belki <laughs> tamam diyecektim ama o an bir koptu arkadaşlar, size anlatamam. Ve bildiğiniz sinir krizi geçiriyor. Çok iyi hatırlıyorum, kendini yere falan atmıştı. Çok iyi hatırlıyorum, yere yanına oturdum. Kapı yani, insanlar geçip <laughs> dönüyorlar. Hifa kendini yere atınca ben de yanına oturup kafasını <laughs> dizime koymuştum.
Ama bugün kapıya polis.
O öyle sakinleşene kadar biz kapının şeyinde oturmuştuk.
Ama bugün kapıya polis dükkanı.
Evet anneciğim, Pommes dükkanı bugün kapalı.
Neden?
Anneciğim onları kapatmışlar.
Ama hep hep hep
Pommes Freunde
Hayır, McDonald's.
baba bak bir şey söylüyor.
Özür dilerim.
Babası sus bir, o bir şey söylüyor.
Anne.
Anneciğim.
Ne? Hep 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 kapıyı açar.
Çünkü niye biliyor musun? Kimse gidip onların yemeklerini yememiş Yusuf Selim.
Aa.
Aynen. Kimse gidip yememiş. Onlar da demişler ki kimse yemeyecekse biz daha kapatıyoruz burayı. Ve kapatmışlar.
Aa. Bak.
Çok şade değil mi oğlum?
Açacağım. Hayır.
Evet. Eve gidince ben sana pommes yapsam?
Açacağım. Evet.
Tamam bak öyle olur. Buradaki gibi pommes yapalım sana evde.
Açayım.
Tamam olur. Öyle yani. O Neuperlach'ın kapısında zaten benim başıma gelmeyen kalmadı.
Baba. Dur. Dur.
Ne oğlum?
Dur. Dur. Baba.
Ay bence de çok gereksiz bir hareket bu şu anda. <laughs> Neden gaza basıyorsun mesela şu an?
Çünkü yüzlük yol. Ha, ben de sol lambaya bakıyorum, kırmızı.
Birden de bu kadar şey olmaz ki.
Baba.
Babam oğlu.
Arkadaşlar size en son rezaletimi de anlatayım ve bu gene aynı hastanenin kapısında <laughs> başıma geldi.
Canım.
Elimde telefon var. Muhtemelen yazışıyordum, bir şey yapıyordum. Şu an hatırlamıyorum tabii ki ama o girişte halı var. Halı kıvrılmış ve ben onu <laughs> görmedim. Ayağım takıldı, düştüm. Ama böyle bir düşmek yok. O kadar ikonik düştüm ki <laughs> Bülent Ersoy'a 5 var. Düşmemle kalkmam 1 oldu. <laughs> Ama arkama da bakamıyorum acaba <laughs> birisi gördü mü diye. Ben hala telefona bakıp devam ediyorum. <laughs> Eve geldim, Mehmet Ali'ye anlatıyorum, bana diyor ki yarın seni YouTube Short'larda <laughs> görürüz kesin diyor. Ay rezalet ya. <laughs> Allah'tan kimse de yoktu tabii, biraz ilerledikten sonra döndüm baktım birisi gördü mü diye ama kameralar <laughs> çekti.
Evet baba.
Ay ay. Evet, hayır, gaza getirmiyoruz babayı. O çok müsait gaz almaya.
Evet.
Bir iş peşindeyim. Göstereceğim size de birazdan. Arkadaşlar, demin Penny'e gitmiştim. Penny'den bu çiçekleri aldım Hifa'ya. Hifa'nın ilk çiçek buketi annesi ve babasından <laughs> olsun dedik. Ve böyle bir Lego çiçek buketi aldık Hifa'ya. Aslında ben bunu dün görmüştüm ama daha sonra acaba dedim başka bir yerde daha uyguna bulabilir miyim diye. Baktım, ondan sonra da artık baktım başka bir yerde de yok. Bunları aldım. Bunlar da 59,99'dan 42 euroya düşmüş. Öyle olunca bayağı uyguna geldi. Yani bunları Hifa'ya almış oldum. Bugünkü videomuzu burada kapatalım. Daha fazla uzamasın. Sizler de sıkılmayın. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Part 2'de görüşürüz.
Ana patını.